Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, şu anda Survivor'da 3. dokunulmazlık oyunu oynanıyor. Ve skorun şu anda hemen bir videomuz var. Videomuzda skorumuzu size göstereceğiz. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Sizce kim kazanacak? Hemen videomuzu size başlatarak bir dinleyelim, bir izleyelim arkadaşlar. Hemen açıyorum.
Atan sayı alır dokunulmazlıkta. Adem Volkan! İnanılmaz!
Bravo!
Hemen ardından Adem düşürmüştü ama sayı Volkan'ın. Skor 5-5.
Evet arkadaşlar, şu anda skor canlı canlı kırmızı takım 7 oldu, mavi takım 6. Sizce kim kazanacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.